Evet gençler, selamünaleyküm. Balıkları getirdik. Şimdi sizlerle beraber balıkları akvaryuma alıştıracağız. Şöyle balıkları göstereyim. Toplamda 19 tane. Şimdi beraber aşılamasını yapmaya başlayalım. Şimdi aşılamaya başlayacağız yavaş yavaş. Ama önce buradan biraz su azaltmam lazım. Şu an bir kere doldu. İçini biraz daha boşalttım. Şöyle biraz daha bekleyeceğiz. Şöyle ara ara size gene ufak ufak kesitler şu şekilde paylaşacağım. Şimdi tekrardan dolsun, bir daha boşaltayım. Bu işlem böyle 4-5 kere yapacağım. Hayvanlar ne kadar suya alışırsa o kadar iyi olur hayvanlar için. Renklerini de iyice saldılar. Akvaryuma alıştıktan sonra hepsi sipsiyah olacak. Benekleri de iyice parlayacak. Bu Tropheus'larda çok normal bir durum. Tropheus'larda da değil sadece. Bütün cikletlerde gayet normal. Şimdi şu şekilde biraz daha bekleyeceğiz. Selamünaleyküm tekrardan. Şimdi bu gençlerin aşılamasının ikinci kısmını da tamamladık. Şöyle yavaş yavaş tekrardan suyunu boşaltıyorum. Biraz daha aşılansınlar. Dediğim gibi bu işlemi ne kadar uzun tutarsanız balıklarınız akvaryumunuza o kadar hızlı alışır ve o kadar da az kayıp verirsiniz hayvanlardan. Şöyle bir tane daha alsam yeterli gibi. Yeterli. Çok da azaltmanın bir mantığı yok. Bu sefer hayvanlar daha çok strese girer. Şu an şöyle yeterli. Hala damlamaya da devam ediyor gördüğünüz gibi. Böyle biraz daha bekleteceğiz. Şu an üçüncü kez de doldu. Şimdi suyunu azaltacağız. Bundan sonra bir kere daha dolacak. Dolduktan sonra daha hiç şey yapmadan akvaryuma aktaracağız. Şimdi hemen suyunu biraz daha üstünden alalım. Şu şekilde yavaş yavaş. Acele etmeye gerek yok. Hayvanlar ne kadar az ürkerse bizim için o kadar iyi.
Bunu bir kere daha atsak tamamdır. Bundan sonra dediğim gibi şu an bir kere daha dolsun. Ondan sonra hayvanları akvaryuma aktaracağız. Son kez doldular. Şimdi birazdan akvaryuma salımını yapacağız birlikte. Önce biraz daha suyunu boşaltayım. İçindeki işte yem artıklarını vesaireyi de şöyle maşrafayla alabildiğim kadar alayım ki akvaryuma gitmesinler. Kabım küçük olduğu için fileyle alamayacağım. O yüzden böyle direkt kabla beraber içine hayvanları güzelce salacağım. Şöyle olabildiğince dediğim gibi içindeki pislikleri vesaireyi almaya çalışıyorum. Şöyle bir kere daha. Şu an gayet iyi, yeterli. Şimdi sizle beraber hemen akvaryuma salmaya geçelim. Şimdi gençler, balıkların son bir kez daha suyunu boşalttım. Şu an akvaryuma salımını beraber yapacağız. Şöyle yavaş yavaş hayvanları da olabildiğince ürkütmeden. Şimdi bunlar akvaryuma yeni salındığı için biraz ürkekler. O kadar olması normal. Yani hayvanların hemen böyle uçup kaçmalarını vesairesini hiç beklemeyin. Şimdi zamanla akvaryuma alışıp alıştıktan sonra da renkleri vesaireleri değişecek. Tabi değişecekten kastım, şu an korkuttukları için renkleri gri tonlarında. Akvaryuma alıştıktan sonra renkleri iyice siyahlaşacak, benekleri iyice belirginleşecek, pembeleşecek. Şu an akıntıdalar, akıntıyı da çok seviyorlar, aklınızda da bulunsun. Onun dışında pek söyleyebileceğim bir şey yok. Şöyle biraz hayvanları izleyebilirsiniz. İlk gün yem vermenize gerek yok. Hatta vermeyin, kesinlikle vermeyin. Hayvanlar akvaryuma iyice alışsın. İşte ne bileyim streslerini vesairelerini atsınlar. Şu an ışıklar açık. Birazdan ışıkları da kapatacağım. Hayvanlar sabaha kadar olabildiğince akvaryuma alışsınlar. İyice dinlensinler. Üstündeki stresi atsınlar. Bu şekilde yaparsanız hayvanların da herhangi bir problemi vesairesi olmaz. Şu an dediğim gibi hayvanlar stresli olduğu için nereye gideceklerini vesairelerini şaşırıyorlar. İşte sabaha kadar böyle ışıklar kapalı bir şekilde bekleteceğim. Hayvanlar iyice akvaryuma alışsın. Üstünde streslerini atsınlar. Ertesi gün akşam, yani tam 24 saat sonra yemleme yapacağım. Yemleme yaptığım zaman da size dediğim gibi bir video daha çekerim. Şu anlık bu şekilde. Şöyle biraz balıkları izleteyim size.
Şöyle videoya devam edelim. Yaklaşık 1-1,5 saattir akvaryumun içinde yüzüyorlar. Herhangi bir problem yok. Adaptasyonlarını da gayet iyi şekilde yapacaklarını düşünüyorum. Şu an saat akşam 10-10.30 civarında. Işıkları söndüreceğim. Yarın sabaha kadar hayvanlar akvaryum içinde karanlıkta yavaş yavaş akvaryuma alışsınlar. İyice adaptasyonunu tamamlasınlar. Şöyle yakından da gösterebilirim. Kuyruktan siyahlamaları başladı. Hayvanların renkleri iyice koyulaşmaya başladı. İnşallah en yakın zamanda stresi tamamen atıp sipsiyah en güzel hallerine gelirler. Ne zaman hayvanlar tamamen kendilerine gelirse tekrardan ufak ufak kesitler halinde bu videonun devamını ekleyeceğim. Neşeleri gayet yerinde. Bu hayvanlar için yem olarak yosun yem kullanmanızı öneririm. Yani yosun yem dediğim yaprak olarak, yaprak yosun yemler var. Onlardan kullanmanızı öneririm. Tablet yem de kullanabilirsiniz. Tablet yemi de çok seviyorlar. Özellikle olabildiğince yoğun yosunlu yemler olsun. Yani %40, %50 bulabiliyorsanız %60 Seran'ın olur, JBL'in olur. O tarz markaların yemlerinden olursa hayvanlarınız çok hızlı gelişir. Artemia için de Artemiaları şu an başlatmayacağım. Hayvanlar bu yaşa kadar Artemia ile büyümedi. Ara ara haftada bir olacak şekilde Artemia verebilirim. Ama dediğim gibi bu hayvanlar otobur olduğu için Artemia ile fazla beslenmelerine gerek yok. İşte gerek yoktan ziyade hayvanlar Artemia'yı yedikleri zaman çok fazla hastalanıyorlar, rahatsızlanıyorlar. Bu hayvanlar otobur, doğalarında da yosun yiyerek büyüyorlar. O yüzden öyle her gün her gün her gün her gün Artemia verirseniz hayvanlarınız rahatsız olur. Vermeyin. Haftada bir, işte ne bileyim 10 günde bir hayvanların alıştıktan sonra da işte ne bileyim 5 günde bire falan düşürebilirsiniz. Ama dediğim gibi fazla vermeyin. Normal yeminden bile fazla vermenizi önermem. Yedikleri kadar verin, akvaryumda kalmasın. Akvaryumda kalırsa hayvanların da ileriye dönük akvaryumun suyunun pislenmesi, hayvanların sağlığının bozulması vesaire vesaire bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Hastalıklar vesaire oluşur. İşte ne bileyim kabızlık vesaire vesaire bir sürü hastalık var. Yani onlara yakalanmamak için hayvanların yiyebildiği kadar az ve öz yem atın. Yemlerini takip edin. Yiyor mular, yemiyor mular, yemeyenler ne durumda. Şimdi dediğim gibi videoyu burada durduruyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet. Şu an saat gece 4 civarlarında. Şöyle hayvanlar uyurken de bir video paylaşayım istedim size.
Böyle bir videoyu da daha YouTube'da hiç görmedim yani. Geceliğin saat 4 civarı dediğim gibi. Hayvanlar yatıyordu. Işığı yeni yaktım. Aslında çok doğru bir hareket değil. Ama şöyle ufak bir bilgi olsun size de, hayvanlar yatıyorlar, uyuyorlar. Şöyle hepsi yerlerinde. Hepsi kendine güvenli olduğunu hissettikleri bir yerde şey yapmış. Özellikle de şuradalar. Hayvanların da gördüğünüz gibi renkleri iyice kendine gelmeye başladı. Birkaç tanesi ışığı açtığım için, mesela şu arkadaş ışığı açtığım için biraz strese girdi. Ama akvaryuma alışan bir sürü var. Özellikle şu kayanın dibindekiler, mesela şunlar dediğim gibi iyice benekler parlayıp renkleri de siyahlaşmaya başladı. Çünkü kendilerini güvende hissediyorlar. Şöylece hayvanları da çok da rahatsız etmeden hemen videoyu bitirip ışığı kapatıyorum. Görüşmek üzere. 24 saat oldu hayvanları akvaryuma salalı. Şu an hayvanlar akvaryumu gayet iyi bir şekilde her tarafını gezdiler. İyice adaptasyonlarını tamamlamaya başladılar. Kendilerini de artık güvende hissediyorlar. Renklerini gördüğünüz gibi iyice koyulaştı. Benekleri iyice belirginleşti. Yani herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir kayıp da yok. Herhangi bir hastalanma da yok. Aşılamayı güzel yapmışız. Onun dışında pek diyebileceğim bir şey yok. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet, sağlıcakla kalın.